Eve dönmemeyi, eve dönmeye çalıştığı halde dönememeyi bir melankolik durumu sembolize edebilecek bir deyim olarak düşündüm. Bununla bir yandan da aslında modernite içerisinde bir takım edebiyatçıların ürettikleri bir ev söylemine atıfta bulundum. Burada evin ne olduğu sorun değil. Tabii ki insanların neyi ev olarak gördükleri, neyle ev olarak varoluşsal bir bağ kurdukları önemli. İnsanların ütopyaları, ürettikleri ve ulaşmayı umdukları siyasal nirvanaları hep bir ev olarak düşünüldü. Kimse evinde yaşamıyor çağımızda. Herkes evinden uzakta, baş döndürücü bir değişim hızı var. Herkes evinden uzakta yaşıyor. Baş döndürücü bir değişim hızı var. Sadece ulaşılamayan ütopyalar, var olamayan itakiler, gerçekleşmeyen siyasi hedefler anlamında değil. Modern hayatın hızlı ve her şeyi yakıp yıkan, katı olan her şeyde buharlaştırıp götürdüğü bir durumdan söz ediyoruz. Bu değişim hızının insanları evsiz yursuzlaştırdığına dair bir edebiyat gelişti. Bu yaşanılan her tecrübeyi bir uzaklaşma olarak hisseden insanlarla doldurdu dünyayı. Uzaklaşmanın kendisi melankolik bir durumdur. Ama aynı zamanda yaşanılan hayatı bir yandan amelde, pratikte hırsla, tutkuyla sahiplenirken itikatta sürekli aşağılayan bir tutarsızlığı norm haline getirdi. Tabii ki burada ev hakkındaki tasavvurların bir retrospektif bakışla, bir eski hal nostaljisiyle yeniden yaratımla belirlendiğini belirtmeye gerek yok.